Güzel bir pilav tarifimiz var efendim. Kazandibi pilav yapacağız. Önce malzeme listesi gelsin.
Kazandibi pilav için malzemeler: 1,5 su bardağı basmati pirinci, 2 adet patates, 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve tuz.
Nohutun yanında şimdi güzel bir pilav tarifi yapacağız efendim. Kazandibi pilav.
Evet, burada sizin yardımınıza da ihtiyacım olacak.
Aslında tabii ki az malzeme var bu arada baktığında ama isim çok havalı.
Süper az malzeme var. Evet. Şimdi ne yapacağız? Patatesimiz var. Ben patates seçtim. Dediğim gibi lavaş olur, lahana yaprağı olur, asma yaprağı olur. Kıtırlaşacağını düşündüğünüz herhangi bir şey olabilir.
Her şey.
Her şey olabilir. Hepsi ayrı eğlence benim için. Patatesi ince bir şekilde dilimleyeceğiz. Birazcık kuruladıktan sonra tabanını yağlamış olduğumuz tencereye beraber dizeceğiz.
Beraber beraber dizeceğiz.
Evet. Burada <laughs> tuzlu suda İtalyanların bir tabiri var ya, al dente haşladığımız, hafif dişe gelir bir şekilde haşladığımız basmatimiz var.
Evet. Hmm.
Daha sonra o basmatiyi böyle kubbe şeklinde koyacağız. Yani bu pilav aslında neredeyse pişmiş vaziyette. Sadece demlenmeye ihtiyacı var.
Ha.
Bu kadar hızlı.
Değişik bir teknik.
Evet, 15 dakika haşlandı. Bunun aynen öyle.
Tuzlu su da tabii ki.
Bunun kıtırlaşması takribi olarak böyle bir yarım saat 40 dakika sürecek. O yüzden şimdiden koyuyoruz ki.
Esas ikinci part biraz uzun.
Evet, ama çıkan ürün çok eğlenceli bir şey olacak.
Ah, çok merak ediyorum.
Seveceğinize eminim. Bunu arzu ederseniz patatesi lezzetlendirmek için şey de yapabilirsiniz. İşte safran, zerdeçal gibi baharatları da kullanma şansınız var.
Ha. Bu arada pirinç, ne pirinci kullandık burada?
Basmati kullandık. Basmati dışında Yasemin olabilir.
Ben basmati seviyorum.
Eğer ki ulaşma şansınız varsa İran pirinci olabilir.
İran pirinci hiç duymadım. Duydun mu?
Çok güzel olur.
İran pirinci de aynı
Aa.
Evet, çok severim.
familyadan ama daha isli bir tadı var. O yüzden ben de çok seviyorum.
Evet.
Ha.
Onu da değerlendirebilirsiniz.
İsli bir tat. Valla basmati yasmini biliyorum ama İran'ı hiç duymamıştım. Peki hiç yoksa evimizde baldo varsa olur mu? Aynı etki vermez mi?
Baldo çok nişasta yoğun bir pirinç olduğu için doğru bir pirinç değil.
Evet. Tamam. Yani onu da söyleyelim de hani bazı malzemelerin yeri dolduruluyor, bazılarınınki olmuyor tabii ki.
Evet. Bir tane daha enteresan bilgi vereyim. Genelde bir pirincin nişasta durumunu anlamanız için bakmanız yeterli. Uzun taneli olan pirinçler ne yapıyorlar?
Böyle bakınca anlıyor muyuz?
Daha az nişastaya sahip oluyorlar ve daha kolay pişiyorlar.
İnce uzun gibi.
Evet. Tombul olanlar ise bu noktada daha nişastalı oluyorlar ve daha yapışkan olabiliyorlar. Mesela risotto pirinci, arborio ya da carnaroli kullanıyoruz.
Evet.
Onlar da tombullar.
Nişastası var tabii ki de onların.
Baldo, osmancık genelde biz kendi mutfaklarımızda kullanıyoruz.
Hı hı. Kırık pirinç hangisi şefim?
Onlarda da efendim kırık işte bizim yerel pirinçlerden kırılmış, özelliğini kaybetmiş pirinçler.
Kırık. Ha.
Dolma içi gibi aslında çok birebir gözükmeyecek, pilav gibi tüketilmeyecek şeylerde kırık pirinç kullanıyoruz.
Ha öyle. Dolma içlerine falan gibi vesaire anladım.
Tatlılarda vesaire kullanabiliyoruz. Ben sizi böyle alabilirim.
Hadi Ezgi gel.
Buraya bir peçete açalım.
Tamam.
Şöyle bir hareketlendir mutfağımızı.
Şimdi ilk önce bir yağlayalım. Nötral yağ kullanıyorum. Ayçiçek yağı olabilir ya da kullanmayı tercih ettiğiniz fındık, avokado, farklı yağlar kullanabilirsiniz. Çok fazla kullanmaya da gerek yok. Bunu
Yağı mı bu noktada? Hani kızartacağız diyoruz ya, gene de çok yağ ihtiyacımız yok ama.
çok çok yağ ihtiyacımız yok. Uzun süre yavaş pişim, düşük ısı olduğu için bu yeterli olacak.
He.
Şöyle sadece bir düzgün şekilde dağıtıyorum. Patatesleri de doğru şey yapabilmek için, doğru kızartabilmek için bu üstündeki nemi almak için şöyle yaparsanız ve daha sonrasında yerleştirirseniz harikadır.
Tamam. Ben bir ellerimi yıkayayım.
Tamam.
Tamam.
Orada sabun var. Şurada da havlu kağıt var Ezgi'cim.
Tamam.
Kurulamak önemli mi şefim burada?
Bu proses de önemli.
Doğru kızarsın diye.
Evet.
Bakalım nasıl olacak? Değişik bir tarif. Sonra bunu ters mi çeviriyoruz? Yok.
Ters çevirmiyoruz. İlk önce pilavı alıyoruz bir tabağa. Daha sonra altındaki şeyi de kıra kıra çıkartıyoruz ve tabak beraber.
Ha evet, nasıl çıkaracağız onu düşünüyorum. Ha bayağı kıracak kadar olacak o.
Tabii tabii.
Başlıyorum dizmeye.
Değişik bir tarif.
Başlıyoruz.
Tamam.
Heyecanlı mısın Ezgi?
Ben fazla fazla dilim.
Evet, heyecanlıyım.
Biraz öyle gibi oldu. Şurada kurulayıp ha, sonra oradan.
Çünkü şimdi yanlış bir şey yaparsam.
Ya öyle oluyor.
Sonrası çok kritik yani. Burası kolaydı galiba, değil mi?
Sonrasında artık şefim kendi yapar diye düşünüyorum. Kırma
Düzgün
Pilav
işlemlerini falan.
yerleştirip.
çalışmazsa derim ki Ezgi Hanım yapacak bir şey yok.
Tamam artık ne yapalım?
Bu arada bu nohutun yanında da çok güzel olacak bir pilav. Değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani pilavsız olmaz ama farklı bir pilav yapmak isterseniz.
Nohutumuzun altını kıstık. Bu tatlı tatlı şu anda konuşmaya başladı.
Hı hı.
Bayağı güzel bir
Körinin kokusu geliyordur değil mi?
köri ve baharat kokusu geliyor.
Evet.
Gayet güzel.
Çok güzel koktu.
Şefim bu tek sıra mı olacak?
Tek sıra olacak.
Ha, o kadar kafi.
O yüzden hani ne kadar çok patates yerleştirirsek o kadar çok bize kıtır.
Ha, anladım. Çünkü arada böyle tabii minik boşluklar kalıyor ya.
Tamam. Evet, onları
O kalır. Onda sıkıntı yok. Lego gibi değil mi?
Kuruladıkları yetecek gibi sanki.
sanki yetecek ama arada boşluklar oldu, evet.
Evet. Çok büyük boşluk yok.
Şöyle biraz şöyle üst üste koysam şöyle.
Şöyle yapalım.
Ha, tamamen tabana değmesi lazım patatesin.
Evet.
Evet. Oraya bir
Şuraya da
Bir tane daha
ufak parça belki
şunu koyayım.
ufak girer gibi.
dilimleyebilirim.
Hakikaten puzzle yapıyormuşuz gibi şu an.
Şöyle.
Süper, harika.
Oldu.
Bu kadar mı sadece patates?
Bu kadar.
Ha, tamam.
Bu.
Ha, tamam.
<laughs>
Demek ki mutfak o kadar korkulacak bir yer değilmiş değil mi?
Bu kadar da zor bir şey değilmiş bu pilav.
Sonra ben bugün yemek yaptım. <laughs>
Değil mi? Ben bugün yemek yaptım evet.
Pirincimizi alacağız. Pirincimizi de, onu da size yaptırayım.
Pirinç de maşallah ne kadar çok pirincimiz var.
Evet.
Heh, ne yapayım ondan?
Kubbe şeklinde dizmemiz gerekiyor. Yani bir piramit gibi.
Neden kubbe?
Demlenme süreci daha doğru oluyor.
Nasıl kubbe yapacağım ben bunu?
Yavaş yavaş dolduracağız ve yavaş yavaş yukarı doğru çıkacağız.
Şöyle baştan başlayayım mı olaya?
Tabii. Hı hı.
Niye en zorunu bana verdin şefim ya? En kritik iş bende. Ben nasıl kubbe yapayım pirinçten?
Böyle daha eğlenceli.
Şefim var ya şu an çok eğleniyor bizle.
Oy.
Ha, bir dakika.
Onu bir tabii şey yapmak lazım.
Ama işte bunlar şey ya, haşlandığı için yapışıyor ya.
Hı hı.
Yani kenarlardan ortaya doğru almam lazım değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Şöyle olacak herhalde diye düşünüyorum.
Evet. Birazcık daha yukarı doğru çıkarsak tamamdır. Ben biraz fazla haşlamışım.
Evet değil mi? Hepsi fazla.
Onu daha sonra değerlendiririz.
Nerede kullanılabilir şefim bu haşlanmış pirinç olarak böyle?
Ben genelde sulu yemeklerde ikinci gün şey yapabiliyorum. Onu da ekleyip böyle ayrı bir yemekmiş gibi.
Ne?
Hani iklim değiştiriyorum, yemeğin iklimini değiştiriyorum.
Aa öyle mi?
Bir sulu yemekte pirinci de ekleyerek tek bir yemek gibi servis edebiliyorum. Biraz aromatikler koyarak farklı bir noktaya alabiliyorum.
Ha.
Yeterli olur.
Yeterli mi?
Evet.
Kubbe dediğimiz böyle yani. Yanlara değil de böyle ortaya tepeleme doğru.
Bunu böyle aldık.
Evet.
Birazcık kenarlardan patatese tuz ekleyeceğim.
Patates tuz sever. Gerçi pirinci de tuzla haşladığımız için önceden onun da bir tuz oranı var tabii ki.
Evet.
Aa, çok basit bir pilav tarifi.
Şimdi ne yapacağız?
Evet.
Cızırtı duyana kadar yüksek ateşte gideceğiz.
Yüksek ateşte cızırtıya kadar.
Ondan sonra kısacağız.
Hiç böyle pilav görmedim ben.
Ben de. Peki pilav önceden haşlandı.
Değil mi?
O patates olana kadar o sırada pilav
Evet. Sadece demlenecek. Çünkü alt taraf tabii yok.
ha, bozulmuyor böyle lapa şey olmuyor.
Alt tarafta şey olduğu için, bir patates olduğu için zaten birebir ısı temasını kesiyor. Bir de zaten al dente pişirdiğimiz için belirli bir pişim süresi de ayırıyoruz.
Ha, orada öyle bir şey var.
Bir de nişastasız bir pirinç olduğu için de hani bu şeydir böyle acemi pilavı derler basmati ile yapılan, Yasemin'le yapılan pilavı.
Ha.
Çünkü lapa yapma, kötü yapma şansınız çok fazla yoktur.
Lüksün yok. Doğru.
Fazla su koysanız da güzel bir şey çıkar.
Ha, o yüzden.
Şey yapsanız da, kaçırsanız da yine güzel bir şey çıkar. O yüzden garantili pilavlardan biri. Çok büyük patlama şansımız yok bugün yani.
Çok enteresan. Biraz garanti pilav tarifi oldu ama bu arada tekrar su koymuyoruz şu an pişirirken.
Hayır, su koymuyoruz. Zaten pirincin içinde belirli bir miktarda su var ya.
Evet.
Patateste de bir su var tabii.
Aha.
Onlar şimdi o kısık ateşte devri daim olmaya başlayacaklar.
Bayağı aslında kendi özünün lezzetinin çıkacağı bir tarif olacak.
Evet. Enteresan tarif. Ben seviyorum.
Değişik bir pilav tarifi efendim. Kazandibi pilav yapıyoruz.
Evet.
Tuzla haşlanmış böyle bir 15 dakika kadar basmati ya da yasmin pirinci olabilir. Pirincimiz vardı. Varsa İran pirinci dedi şefim.
Hı hı.
Onu bir yerde beklettik. Hemen patateslerimizi dibine dizdik. Tenceremizin dibini yağlayıp üzerine piramit şeklinde koyduk pirincimizi.
Evet. Hı hı.
Şimdi uzun bir pişme süresi bekliyor sadece.
Yüksek ısıda açtık. Şey dinliyoruz. Sesi dinliyoruz.
Sesi.
Hafif böyle bir cızırdamaya başladığı an diyoruz ki tamam, o zaman kısıyoruz.
Sonra kısıyoruz. Bir de öyle devam edecek.
Kısarak böyle bir yarım saat 45 dakika kadar gidiyor.
O yüzden programın başlarına yaptık ki sonlarına doğru bakalım nasıl olacak.
Aynen öyle.
Nohutumuz da pişmeye devam ediyor. O zaman hala yanıyor sanki altı, değil mi?
Evet. Sesi duyuyor muyuz? Evet.
Uzun süre pişen ama ilk pişmesinde böyle tuzla böyle kaynattığımız yasmin pirincimiz vardı 15 dakika kadar. Sonra tenceremizin altına yağımızı koyup şöyle bir ayçiçek yağını üzerine bir sıra patatesimizi dizdik çiğden ve uzun süre o öyle kızardı. Böyle tepeleme koyduğumuz kule gibi pirincimiz pişti.
Ve gördüğünüz ki kule zamanla
Evet, tam olması gereken kıvama geldi.
Bakın ne kadar tane tane bir pirinç. Bakın.
Şimdi onun sunumunu merak ediyorum ama nasıl yapıyoruz?
Evet, hiç bozulmadı.
Bunun güzelliği şu. Şimdi hayır.
Sonra böyle ters çevirmiyoruz değil mi bunu?
Bakın tane tane pamuk gibi bir pirincimiz var. Bunun güzelliği şu. Eğer ki beslenmenize dikkat ediyorsanız sıfır yağla, neredeyse sıfır yağla yaptığınız bir pilava sahip oluyorsunuz.
Evet.
Biz de çok fazla yağ kullanıyoruz biliyorsunuz.
Ha, evet.
Bunda hiç yağ yok.
Bunu sporcular da sever bu pilavı.
Tabanı dışında. Kesinlikle.
Tek şeker ve nişasta burada, altındaki patates de ama artık o kadarcık da olsun, o da size enerji verecek zaten.
Orada da dediğim gibi alternatifimiz ne? İşte asma yaprağıyla yaparız, lahana yaprağıyla yaparız, mor lahana yaprağıyla yaparız.
Doğru.
Yaratıcılık sonsuz.
Ama
Öyle yaptığınız zaman patates nişastasından da kurtulacağımız için mevzu tamamen değişecektir.
zaten pirincinden kurtulmuş olduk ya basmati ve yasminde.
Evet.
Oranı iyice düşürmüş olduk. Şimdi patatesler nasıl pişmiş göreceğiz.
Heyecan anı.
Evet.
Ay böyle bir şey yok.
Ay bu da ama çok güzel.
Güzel. Bayağı cips gibi olmuş onlar.
Evet. Bir tarafı yumuşacık.
Ay bunu benim var ya çocuklar buna bayılır.
Kesinlikle.
Hem pilav seviyorlar hem patates. Anneciğim bakın size ne yaptım. <laughs> Çıtır çıtır olmuş patatesler gerçekten.
Harika. Burada dediğim gibi farklı bir baharatla, yani zerdeçal veya varsa safranla da çok daha farklı aromatik bir pilav yaratma şansınız var.
Ha evet. Aslında çok az malzemeli güzel bir pilav yaptık.
Çok az.
Kesinlikle.
Pirincimiz var, patatesimiz var ve yağımız var.
Size çıtırlı şu anda yediremeyeceğim ama dinletmek istiyorum.
Hadi dinleyelim keserek. Tezgahta mı keseceğiz?
Şöyle alacağım izninizle. Bakın. Bayağı çıtır.
Evet, çıtır çıtır. Hatta şunlar daha da çıtır bence ilk koyduklarımız üstüne, değil mi?
Evet, bu muhtemelen yanda kalmış.
Efendim güzel bir pilav tarifi oldu. Kazandibi pilav yaptık. Sadece patates ve pirinçten farklı bir pişme tekniği kullanarak hem de bu yemeklerin birbirleri uyumları da bence çok güzel oldu.
Bayağı harika gözüküyor şu an şurası.